Selamlar değerli dostlar. YANDEX Aİ hesabı nasıl açıp hesap oluşturabiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda sağ üstte giriş yap kısmına tıkladığımızda burada karşımıza kırmızı alanda Yandex'e giriş yap kısmı yer alıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan Yandex'e giriş yap kısmına tıkladığımızda bizler Yandex hesabı oluşturacağız ve YANDEX Aİ hesabımız da burada oluşturacağız. Şu anda gördüğünüz gibi bu kısma tıkladığımda karşıma Yandex ID kısmı ve burada direkt Yandex'e giriş yapma kısmı yer alıyor. Bizler dilersek Yandex ID oluşturabiliyoruz veya burada e-posta veya telefon numarası kısmında dilersek telefon numaramızı, dilersek e-posta adresimizle burada Yandex'e kayıt olabiliyoruz. Dediğim gibi Yandex'e hesap açmak istediğimizde dilersek e-posta, dilersek telefon numaramızla beraber bir Yandex hesabı oluşturup ileri kısmıyla beraber Yandex'te hesabımızı açmış oluyoruz. Burada giriş yapmış oluyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.